Burası benim otağım.
Burası da benim otağım. Pargalı, hazır mıyız yola çıkmaya?
Hazırız hünkârım, az kaldı. Tophaneden haber geldi. İki parçalı topunuzu dökmüşler. Göstermek için heyecan içindeler.
Âlâ. Hemen gidelim. Casuslar cirit atıyordur etrafta. Sefer zamanı ve istikamet hususunda telaş içerisindedirler.
Bilmiyorlar hiçbir şey. Yarın öbür gün sevkiyat başlasın, o zaman anlarlar Anya'yı Konya'yı.
Biz iki ayrı yere otağı kurup tuğ dikeceğiz. Doğu için Üsküdar'a bir otağı, batı için Davutpaşa sahrasına doğru bir otağı kuracağız. Doğuya ve batıya. Sersem olacaklar.
Sultan Süleyman görecek ben. Beni ister.
Hürrem Hatun git şimdi. Çağırırım sonra gelirsin. Hünkârımla çalışıyoruz.
Hürrem mi geldi Pargalı?
Bak, duydu beni sultanım.
Tamam Pargalı.
Bak Hürrem Hatun, bu Tuna Nehri. Donanmayı buradan yüzdüreceğiz. Yükleyeceğiz barutu, yükleyeceğiz topları, süzülecekler. Cenk burada olacak.
Sen korkmuyor mu ölmekten? Savaş, kan, çok insan ölecek. Çok aile yok olacak.
Böyle düşünerek zafer kazanılmaz Hürrem Hatun. Sana güzel başını bunlarla doldurma. Kan dökenin kanı dökülür. Savaşı ben icat etmedim nihayetinde. İnsanoğlu savaşarak hayatta kalır. Medeniyet savaşarak kurulur. Ben babam Sultan Selim Han'dan daha ileri taşımak zorundayım sancağımızı.
Bu dünyada senden başka kimse yok. Ailem yok. Dost yok. Sen bana dönmezsen ben ölürüm.
Dua et Hürrem Hatun. Dua et. Benim dualarımda artık sen de varsın.
Gitme.
İbrahim bekliyor. Çalışmamız lazım. Sen uyu Hürrem.
Senle uyumak güzel. Hürrem tek başına kötü.
Yapma. Bırak, çok işim var. Hadi.
İbrahim mi Hürrem mi çalışmak güzel?
Kıskanıyor musun İbrahim'i?
Evet, benden çok görüyor sultanımı.
Buna alışsan iyi olur.